Merhaba, adım Tahir Tezel. 13 yıldır Tepe Savunma Şirketi'nde çalışmaktayım. Şu an enerji üretim santralinde vardiya amiri olarak görevime devam etmekteyim. 13 yıldır elektrik enerji üretim santralinde görev yapıyorum. Geçici görevlerde bulundum. Özel güvenlik ülkemizin gerçekten ihtiyaç duyduğu bir alan. Benim de iş aradığım bir dönemde Tepe Savunma Şirketi'ne iş başvurusunda bulundum. Yaklaşık 13 yıldan beri Tepe Savunma ailesinin bir ferdiyim. Aidiyet duygusunun çok olduğu, çalışanlarının kendini değerli hissettiği geniş bir aile olduğunu düşünüyorum. Ve bu sektörde çalışmak isteyen tüm arkadaşları Tepe ailesine davet ediyorum. Bulunduğumuz bölge itibariyle orman yangını, kaçakçılık gibi suç teşkil eden durumlarda kolluk kuvvetleriyle sürekli temas halindeyiz. Bu mesleğin de diğer meslekler gibi güzel, iyi yanları olduğu gibi riskli yanları da var. Ciddi, önemsenmesi gereken bir meslek. Özel güvenlik görevlisi olmak isteyen arkadaşların öncelikle eğitimlerini tamamlayıp sertifikalarını almaları gerekiyor. Bu iş görev icabı gereği riskli bir iş. Özel güvenlik mesleğini düşünen arkadaşların bunu göz önünde bulundurarak tercihlerini yapmalarını öneririm. Şu an yapmakta olduğum vardiya amirliği görevinden memnunum. Şirketimin bana vereceği görevlere her zaman hazırım. Bu meslek bana diğer mesleklere nazaran kendimi daha özel hissettiriyor. Çalıştığım projenin bulunduğu konum itibariyle hava şartlarının zaman zaman bizi zorladığı oluyor.